Geçenlerde tatile gittim. Ee, Muğla Fethiye tarafındaydım. Limanda oturduk, kahvaltı falan yapıyorduk. İşte denizde bir canlı gördüm. İlgimi çekti. Kulakları falan vardı. Yakınlaştırdım kamerayı. Yılan olduğunu zaten fark ettim. Ama kulaklarının olması ilgimi çekti. Videoya çektim. Bazı masalardan da gelip bakanlar oldu. Onlar da yani şaşırdı. Çünkü bir yılanın kulağının olması de değişik bir şey yani. Ömrümde ilk defa gördüm. Şaşırdık yani. Diğer masalardan da dediğim gibi gelen oldu. Onlar da fark etti. Herkes bir video falan çekimine başladı. Tabii bunu ben sosyal medyada paylaştım. Takipçilerimden çoğu mesaj falan yazdılar. Sordular işte ne bu falan diye. Yılan yani göründüğü gibi yılan ama kafasında de, gördüğünüz gibi şeyler var. E, kulakları falan var.